Her yara beni durdurmaz. Susmayacak. Karanlık sokak adım yankılanır, kelimelerim kurşun beynine saplanır. Düşman çoğalır ama ben dimdik, rap benim silahım, ruhuma asidik. Duvarlar üstüme çökse de yine kalemim patlar, sözüm keskin kine. Beni zincire vursalar da susmam, ritimle savaşır asla yıkılmam. Susmayacak bu ses yer altından, yıkılmayacak bu kalp fırtınadan. Susmayacak her beat yanacak, rap benim yolum asla susmayacak. Susmayacak bu ses yer altından, yıkılmayacak bu kalp fırtınadan. Susmayacak her beat yanacak, rap benim yolum asla susmayacak. Yüküm ağır ama yolum daha sert. Hayat bir oyun, ben oynarım ölümle net. Karanlık çöker ışığından olurum, her satır yangın, beatte boğulurum. Kafamda dert var, elimde kalem, sözlerim mermi hedefe değerken. Dünya dönse de bana hep ters, raple vururum içimdeki nefret. Her darbede güçlenirim, küllerimden yeniden doğarım. Susturmaya kalksalar da raple hep haykırırım. Susmayacak bu ses yer altından, yıkılmayacak bu kalp fırtınadan. Susmayacak her beat yanacak, rap benim yolum asla susmayacak. Susmayacak bu ses yer altından, yıkılmayacak bu kalp fırtınadan. Susmayacak her beat yanacak, rap benim yolum asla susmayacak. Asla susmayacak. Asla susmayacak.